Yüzyıllardır eğlendirirken düşündürüyor. UNESCO, Karagöz dünyanın kültürel mirası listesindedir dedi. Şimdi sıra onu gelecek kuşaklara aktarmakta. Ege Üniversitesi Türk Dünyası Araştırmaları Enstitüsü'nce Karagöz Öğreniyorum projesi başlatıldı.
Var acaba? Ne bağırıyor bakayım?
Aman efendim Karagöz'üm, aşağıya gel de konuşalım.
Efendim?
Aşağıya gel konuşalım.
Aşağı gelip koklayalım.
Hacivat ve Karagöz, biri bilgin, diğeri halktan biri. Ayna adı verilen perdeye toplumdaki yanlışlıkları yansıttılar.
Efendim hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Gölge oyunu yüzyıllardır çocukların sevgilisi.
Merhaba, merhaba.
Hoş geldiniz kamışmış. Bal
Görüntülerimiz Ege Üniversitesi Türk Dünyası Araştırmaları Enstitüsü'ndeki ilk dersten. Çocuklar Karagöz ve Hacivat'ı müzik eşliğinde oynatan hayaliyle tanıştı.
Gibi. Buna biz velvele diyoruz. Neymiş?
Ben Karagöz olmak isterdim bu oyunda. Karagöz daha eğlendiriyor. Oyunu daha neşeli yapıyor. O yüzden daha güzel oluyor. Karagöz'ü ben de yapmak isterim çok. Çok komikler.
Çocuklar 24 hafta boyunca Karagöz'ü öğrenecek.
Öncelikle tasvir yapımını öğrenecekler. Bunun için de çizimler, kalıp çıkarma, boyama, kesme kısmı olacak. Tasvirleri öğrendikten sonra ikinci kısım oyun teknikleri.
Kültür Bakanlığı'nca desteklenen proje Karagöz'ü daha uzun yıllar yaşatmayı hedefliyor.
Aslında hiçbir kültürel miras kaybolmaz. O kültürel mirasları üreten, yaratan, aktaran insanlar kaybolur, yok olur. Bu bir sahip çıkma meselesidir.
Ah bana bir eğlence aman. Yar bana bir eğlence aman. Hey, hey.